Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyorum abi?
P U B G.
Biz arkadaşlar videomuzu like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Hop.
Arkadaşlar şimdi ben de başrolünü oynuyorum.
Arkadaşlar birazdan abim gelecek P U B G'ye değil mi? Değil mi abi?
Öteki videoda gerek.
Öteki videoda geleceksin P U B G'ye değil mi? Belki oynamak istemezsen de gelebilirsin P U B G'ye, tamam mı? Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımız gitgide büyüyor. Bakın yirmi abone olduk. E, bak yüz bin abone olursak bin abone özel video da gelecek. Çok, çok eskiden video çekiyordum. Bir yıl on bir ay falan. Ama ondan sonra YouTube'u geri bıraktım bir yıl. Ondan sonra geri atmaya başladım. Sizi eğlendiriyorum hala. Gel lan buraya. Ya bu ne ya? Öyle havada vururum işte. Bunun şerefine bir abone olabilir misiniz arkadaşlar, bunun şerefine? Uğurcan Çakır parayı buldu, düdüğü çaldı, nasıl söktü nota demiş bunu. Değil mi? Değişiyor, ters biniyor.
Kuzey Osimhen mi aldı onu?
Ne bileyim abi, kim aldı? Hakemler aldı. Uy, arkadaşlar bunun şerefine bir abone olun bak.
Lan yeri
Havada vurdum, bir de direğin üstünde.
kaleci.
Dürbünü açmadan vurmaya çalıştım ama olmadı arkadaşlar.
Ve gol. Ve gol.
Ben de gol gibi. Arkadaşlar öbür videoda P U B G oynayacağız. Ve ona U C yükleyip buz diyarı M dört almamı istiyorsanız like atın, abone olun.
Bir sefer.
Arkadaşlar benim param var, öbür videoda Pro Pass Plus alacağız. Değil mi abi?
Evet, ben de Kuzey.
Evet, Pro Pass Plus alacağız. Benim iki yüz yetmiş liram var. Pro Pass Plus'ta yüz otuz lira. Yani illa babamın parasına gitmesine gerek yok. Benim param gitse yeterli.
Kuzey Brawl Pass Plus alayım mı?
Yok abi alma. Anneannenin izniyle alırsa annen kafa, kafanı terliğe atar vallahi. Burada da onu derken çok iyi bir vuruş yaptım.
Hmm. Kuzey Zigi'ye eklendi mi?
Eklenmedi daha.
Neden eklendi?
Ne bileyim ne bileyim git Supercell'e sor.
Daha eklenmiş.
Gel bakayım.
Bak.
Ha, Zigi'ye eklenmiş arkadaşlar. Siz de Brawl Stars'a girip bakabilirsiniz. Zigi'ye eklenmiş oyuna. Mina ile birlikte gelecekti. Mina oyuna geldi ve Ziggy de geldi şu anda. Görüyorum abi bana telefondan gösterdi.
İlk kutudan çıkmamızda söz veriyoruz.
İlk kutudan çıkmaz şu an. Çünkü daha oyuna gelmedi o. altı gün mü yedi gün mü daha var. Evet arkadaşlar hadi bir daha girelim.
Pas.
Abi istiyorsan sen de P U B G'ye gir. Gir P U B G'ye, sana Brawl Pass Plus alırım vallahi param var. Bekliyorum. Bir süre bekle seni. Ya başka bir oyun mu oldu gireyim? Silah bu. Az önce.
Minecraft'a girelim mi?
Olur, Minecraft'a girelim bu seferlikte. Öbür videonun adını ne yazarız biliyor musun?
Arkadaşlar. Nerede?
Brawl Pass Brawl Stars onuncu bölüm Brawl Pass Plus aldık. Kim açsın dünyayı? Açar yok orada. Doğru birisini koy.
Kuzey.
Tamam. Açıyorum. Açtım geldi. Ne yapalım abi? Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kuzey futbol sahası yapalım.
Doğru lan, hemen futbol sahası. Arkadaşlar yanlışlıkla mikrofonu kapattım, sesim gitmiyor. Futbol sahası yapacağız değil mi?
Kuzey bak burada futbol.
Ay sen futbol sahasını taştan mı yapacaksın? O kadar da taşı öpüşecek misin taşlı kız?
Kuzey.
Ne?
Yeşil ve
Yeşil ve beyaz. Bir de oyuncu koltuklarını da yapacağız.
tamam.
Ben buraya büyük bir halı saha yapacağım. Arkadaşlar halı sahayı bu videoda bitiremezsek öbür videoda bitiririz söz. Değil mi? Sen niye çok sessiz konuşuyorsun?
Kuzey bu kaçıncı bölüm?
Bu gayet on birinci bölüm.
dokuz dokuz.
Ah, dokuz çektik ya daha önce. İstersen ikinci olsun. On, ben, sen yokken ben onuncuyu da çektim, bu on birinci.
Sen yokken ben çektim Minecraft videosu değil mi arkadaşlar? Siz bir önceki videoma gidip izleyebilirsiniz. Abim yokken bir tane daha çektim değil mi abi?
Evet ama o zamana kadar ben yoktum.
Sen...
Arkadaşlar haber vermeyi unutmayın.
Evet, like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın videolarda. Zil tuşuna basarak videolarda haberdar olabilirsiniz değil mi abi?
Evet. Tövbe tövbe.
Türklerin elinde lavabo. Tövbe haşa.
Elinde lavabo. Tövbe haşa, tövbe haşa, tövbe haşa.
Abi, hayır, Türklerin elinde tövbe haşa diyor. Yabancıların elinde değil ki. En iyi futbol sahası benim olacak. Aslında ne yapıyorsun oraya? Futbol sahası.
Elmastan mı yapıyorsun sen?
Hayır, hayır, normal futbol sahası dediğin yeşilden olur yani. Elmastan futbol sahası mı olur? Maviden futbol sahası mı olur bir de? Elmastan, elmastan yapsak o zaman onu kaç liraya satarız biliyor musun?
Kaç?
seksen iki katrilyon dolar. O kadar satarız halbuki. Bir de elmastan, bir tane elmas zaten yirmi beş milyon dolardır.
Tövbe haşa, tövbe.
Ama sus da tövbe aşağı tövbe aşağı Allah Allah. Hasan ne yapıyorsun oraya? Bu ne abi? Ev mi yapıyorum? Bu ne şimdi? Bu ne, kapıyı açtım. Bu ne? Bu ne şimdi?
Sahaya giriş.
Yani, tabii girişte niye iki tane kapı var burada? O zaman birisini kır abone olsun.
Kuzey, şimdi sıra geldi sahamızın içine.
Ben sağ, ben sonda sağının girişini yaptım.
Arkadaşlar yaramazlık sakın yapmayın he. Yoksa sağdan atarım sizi.
Abi, arkadaşlar siz bu Minecraft'ı indirip belki bu sunucuda beni bulabilirsiniz. Yani indirebilirsiniz bu Minecraft'ı. Direkt Play Store'a girip Minecraft Pocket Edition yazıp bulabilirsiniz bunu değil mi? Değil mi abi? Sana da öyle yüklemiştik zaten bunu. Benim girişim böyle. Böyle ortaya cam,
İki ay.
yanlarına da kapı. Benim girişim böyle abi.
Kuzey benim stadyumunda nasıl bir stadyum?
Güzel bir stadyum.
Değişik bir stadyum. Böyle idare.
Ama en çok sen yerine kapıya mı uğraşacaksın?
Tık tık tık.
Buraya bir dörtlü yaparsak biter artık şu yeşil zeminler, değil mi abi?
Evet. Tövbe haşa, tövbe haşa.
Ya videoyu ne yap? Videoyu ne yapsınlar?
Like atsın.
Bir de
Abone olsun.
evet arkadaşlar yirmi abone olacağız. Ol, olmuşuz mudur? Ve bunda bu videodan sonra bakacağım.
Arkadaşlar.
Abimle birlikte bakacağız. Böyle beyaz alalım tam ortada. Tamam, tam orta burası zaten. Camın tam orası. Ya niye envanteri açıyor? Ben yanlışlıkla camı kırdım oğlum. Geri koyduk camı. <clears throat> Arkadaşlar gripliyim, biraz hastayım. Bu şerefine bir yorumları geçmiş olsun yazıp like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Çok istiyorum. Tam ortası da burası galiba. <clears throat>
Tövbe haşa.
Ama öyle deme. Arkadaşlar abi videoda atılacak birazdan bir daha tövbe aşağı derse.
Kuzey o zaman demeyeyim.
Demiyor tabii. Kafamı şişti. İki saattir bir milyon kere tövbe aşağı, tövbe aşağı, tövbe aşağı, tövbe aşağı yeter artık. İzleyenlerin kafası şişti artık. Özür dile izleyenlerden.
Arkadaşlar özür dilerim. Pardon. Yanlışlıkla çarptım.
Yanlışlıkla nereye çarptın lan sen yanlışlıkla?
Tövbe tövbe.
Ben ne yapıyorum buraya? Arkadaşlar şu an çok garip bir şey yaptım ben buraya.
Kuzey benimki değişik biraz. Tamamdır, böyle koltuklarımızı ekle.
Aha, güzel oldu burası böyle. Ne? Aa, bak benimkine. Aa, ne yapıyorsun sen? Burası izleme yerleri mi?
Burayı izlemeler aynen.
Bak bir bana. Bak bir bu oltayı halı saha mı yapacağım? Burada nasıl izleyecekler?
Kuzey yani orayı al da şöyle tamamdır.
Sen bir gel benimkine bak. Gel benimkine. Nasıl olmuş?
Güzel.
Sen böyle yap. Sen, bak bir buraya giriyorsun, kapıları aç. Bak sen böyle yapmadın ki hiç daha.
O zaman de o zaman okus pokus edeyim
Tamam yap böyle sen de.
Ben nelere geçtim biliyor musun? Koltuklara geçtim.
O zaman alayım bunları yeşil beyaz şey
<clears throat> Sadece yeşil, beyaz ve tahta koltuk gerekiyor sana. Yani o kadar üst, istiyorsan koltukları başka renkte yapabilirsin. Yani karışmıyorum. Burada izleme yerleri olacak arkadaşlar.
sildi sildi sildi.
Böyle halı saha, futbol sahasını bilmeyenler bu ne diyor? Ama bilenler biliyor yani. Abi sus bak, atacağım seni videodan. Kapıyı açacağım, atacağım vallahi seni.
Çık lan diyeceğiz.
Tabii. O zaman çık lan diyorum ya sana. O zaman niye ıı yapınca ondan sonra çıkınca çık lan diyorsun?
Elmas odası mı yapıyor?
Yo abi. Tat, koltukları yapıyorum şu an. Halı sahada ne arasın elmas odası? <clears throat> Ya tabii gizli yerlerde vardır kesin. Hatta ben ne yapacağım biliyor musun? Kenarlara reklamlar var ya, onu da yapacağım.
Kuzey oraya koy teknosayı.
Hop ortaya da topu yapayım hemen. Top yuvarlak olduğu için böyle bir şekilde yapacağım arkadaşlar.
Tamam süre bitti, süre bitti.
Bitmedi daha, sürede süre bitmez. Kitabım yok, silgim yok, sınıfta kaldım, haberim yok. Kitabım yok, silgim yok, sınıfta kaldım, haberim yok.
Eve geldim, çantamı attım, telefonu alıp bana gibi yattım.
Susar mısın abi? Lütfen insanları rahatsız etme. Az önce özür dilemiştin ya, hala söylüyorsun.
Demeyeyim o zaman.
Ama demeyeyim o zaman diyorsun, bir daha diyorsun bir saat sonra. Kitabım yok, silgim yok, sınıfta kaldım, haberim yok. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basın lütfen. <clears throat> Sizler için çok emek veriyorum.
Şey akşam oluyor yok.
De abi uyuya, uyuyamıyoruz şu anda. Bak uyuyamıyoruz, daha akşam olmadı çünkü.
Demek
Evet. Zaten şu an saat altı buçuk falandır. Şu an gerçek hayatta saat sekiz ve biz hala uyumadık.
Kitabım yok, silgim yok, sınıfta kaldım, haberim yok.
Sil yükle, sil yükle, sil yükle, sil yükle, sil yükle.
Ben topumu da bitirdim. Bu ne kocaman bir top.
Kuzey, Kuzey Offroad Jack'i izleyelim mi? İlk defa
Hayır, video bitince.
video bittikten sonra izleyelim.
Tamam. Hadi abi uyu, akşam oldu, uyu uyu. Gece geldi. Saat gece on iki üç oldu, sen hala ayakta duruyorsun. Bu ne P U B G logosu var lan? <laughs> Ben koltuklara devam edeyim en iyisi.
Kuzey neredeydi?
Ne neredeydi? Nereye gidiyor?
Beni görüyor musun?
Ay, sen nereye, nereye gittin sen? Ama sen nereye gidiyorsun ama bilmeden?
Hmm.
He?
Kuzey o zaman kaç oldu? on yedi. Kuzey şimdi ne diyoruz? on, on yedi oldu.
Bir şey, bir şey demiyoruz. Ama daha bitmedi abi video.
Kaç dakikalık?
En az on dokuz. Al hadi bulamıyorum. Başka dünya tekrar. Niye bilmeden yerlere gidiyorsun? <coughs> Peki uzaklaşmadan kuzey burası, kuzey ben kayboldum. Ben, ben bulurum seni. İlla niye gitmiyorsun? Kapı açılır. Sen girdin mi dünyaya?
Evet. Selamun aleyküm kardeş. Abi
Hadi abi ev yap, tamam mı?
tamam hadi.
Ev yap sen.
Ve ben kaç saat yapacağım bunu?
Kaç?
Bu ağaçla bir anda.
Oy.
Sen de Kuzey ama.
Ben ne yaparım biliyor musun ama?
Ne?
Böyle ağacı patlatırım.
Ne?
Sana yardım ettim yardım. Bak, buraları bana yardım ettim, gördün mü? Hatta bir tane daha patlatayım değil mi?
Evet, burayı da patlat, dümdüz et burayı.
Peki dümdüz edeceğim şimdi. Peki şimdi şuraları klavyetle düzelteceğim, tamam mı?
Tamam. Klavye bu.
Bak abi bir şeyleri kırma sen.
Abi ne oldu diyorum ben.
Bak dümdüz edeceğim şimdi buraya.
Kuzey hatta evin girişi de orası.
Ya bak. Evi dümdüz ettim. Tabii evin giriş olacak. Hemen evini patlatayım.
Kuzey düzelt orayı.
Düzelttim ya bak. Bak dümdüz oldu, görmüyor musun?
Dümdüz.
Şimdi patlatacağım evi.
Niye? Patlatmak
Hemen çakma alayım.
Kırdı.
Hatta burada patlatayım ben bak. Bak burada patlatıyorum bak bak.
Uzaktan mı?
Bak. Burada.
Oh.
Senin, seninki nereye geldi? Ha, sen kırıyorsun bence bunu. O zaman bu, ben bu ağacı patlatayım, tamam mı?
Ben uzaktaki ağacı patlat.
Patlatayım mı? Bunu patlatıyorum bak. Bak bak bunu.
Ben uzaktaki mi?
Bunu bak. Sen burada yapıyorsun, ben bunu patlatıyorum. Başka ağacı, tamam mı?
Şey, en uzaktakini patlat. Bak en uzaktakini.
Bak şimdi bana beni görüyor musun? Bak be. Ben buradakini patlatayım mı? Bak, bak sen daha buradasın, patlatayım. Sonra seninkini patlatmaya geliyorum.
Hayır. Gelme benim sana.
Oh patlattı.
Orayı patlat. Bana.
Oraya patlattım. Ben seninkini patlatmıyorum değil mi?
Evet aferin oğlum.
Evet şu an görünmezlik iksiri de içmedim zaten.
Bu evin girişi olacak tabii. Kuzey kırma evimi.
Ben kırmıyorum ki bak. Bak bak abi. Bak ben bunu T N T alıp ben buradakilerle patlatıyorum. Bak ben senin evinde değilim ki şu an.
Mimi kırma.
Herhalde. Ben senin evini patlatmıyorum ki.
Mimi kırsana ya.
Arkadaşlar videomuzu like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.
Arkadaşlar Mimi'nin ölmesi için çabuk like atalım.
Hayır arkadaşlar atmayın like like. Arkadaşlar atın, bir bekle dinlemeyin.
At arkadaşlar Mimi yapmasın. Hadi lütfen Mimi Mimi kırın arkadaşlar.
Evet kırın bir
Aa öldü.
Evet öyle.
Ha.
Artık kimse rahatsız edemezsin değil mi?
Evet artık kimse de haberini yok. Mimi nasıl ölmedi?
Kuzey mi kırıyor acaba?
Ben niye kırayım? Bak benimkine. Bak. Buradayım ben. Bak senin evin burada. Ben seninkini kırmıyorum ki.
Uzakta.
Hayır, ben uzaktayım.
Abi. Mimi kırıyor ya. Seviyorum, o zaman çıkıyorum ben dünyadan.
Ha beni atarsın bak. Ben burada hep patlatıyorum. Beni atarsın yani. Patlatma. Budum.
Galiba onları Kuzey on dokuz oldu mu?
Bak senin evin burası. Da bir dakika daha, tamam mı? Bir dakika daha kaldı.
yirmi dört. Ya Mimi kırıyor, ne suyu döküyorsun ki? Arkadaşlar kırsaydınız keşke Mimi kırı. Tamam mı? Kırın o Mimi kırı, kırın.
Ne yapıyor bu bebek?
Su döktü evime. Arkadaşlar like atın Mimi kırı olsun. Ama, ama Mimi kırı kırın deyin ha. Onu dinlemeyin siz yine de. Kırın kırın Mimi kırı yalan söylüyor. Açıyorum seni. Kuzey yedi bin alışveriş gelmiş çanta orada. Bakayım mı ona?
Hadi sen oyunu oyna, odaklan sen.
Niye kızı?
Lan beni de attı aşağıya abi.
Kuzey o zaman çıkalım dünya.
Ne diyoruz? Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bekle.
Evet arkadaşlar.
Bekle. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz teşekkür, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz ve bay bay.
Güle güle.
Güle güle, bay bay.